Hacı Bayram-ı Veli Kültürel Etkileşim Çalışma Grubu olarak Ankara Kent Konseyi'nde bulunmamızın sebebi Hacı Bayram-ı Veli kültürü ile toplumumuz arasında organik bir bağ kurmak ve bunu yaparken de doğru yerde olmanın verdiği güven ile keyifle çalışabilmektir. Çalışmalarımız Kent Konseyi bünyesine dahil olmadan önce bireysel çabalarıyla sınırlı kalıyor, çok sayıda insana ulaşmakta zorlanıyordu. Şimdi ise kurumsal bir yapıya dönüşerek güçlendi, büyüdü ve daha etkili bir hale geldi. Artık çalışmalarımız geniş kitlelere ulaşabiliyor. Başkentte olmak, kendini her şeyin merkezine yakın hissetmekse, Kent Konseyi'nin üyesi olmak, bu merkeze sosyal ilkeler doğrultusunda çok daha yakın hissetmek, kentin gelişim ve yönetiminde aktif bir şekilde rol alabilmektir. Halkın her kesiminin demokratik olarak temsil edildiği, ortak akıl ile hareket eden, siyaset üstü bir duyarlılığa sahip bu geniş dayanışma ağının içinde olmak, kentin yönetiminde söz hakkına sahip olabilmek adına sizleri de aramızda görüp birlikte çalışmaktan onur duyarız.